Selamünaleyküm. Aleykümselam arkadaşlar. Bu konu yani ben böyle bir şey düşünmüyorum. Sadece hiç akılda bir soru işareti, mor işareti falan kalmasın diye bunu anlatıyorum. Bazen insana şöyle bir şey, bir düşünce geliyor. Allah her şeyi yarattıysa Allah'ı kim yarattı diye bir soru geliyor akla, haşa. Bunun bir örnek verelim. Bir tren. En arka vagona sordun. Seni kim çekiyor? Der ki öndeki vagon. Öndeki vagonu sordun. Benim önümdeki vagon, böyle lokomotife kadar gittin. Peki lokomotifi kim çekiyor diye bir soru mantıksız olur. Çünkü lokomotif kendi gücüyle ilerliyor. Buna benzer de Allah kendi hep vardı zaten. Yani Allah ne zaman yaratıldı diye bir soru mantıksız olurdu. O yüzden bu soruyu sormamak gayet iyi olur yani. Hepinizi çok seviyorum. O zaman öbür videoda görüşürüz.